Yürekleri ağza getiren kaza, Ramazan Bayramı'nın birinci gününde Akçaabat ilçesinde meydana geldi. Evlerinin altında vakit geçirmek için bisiklet süren Yusuf Duhaka, bisikletin kontrolünü kaybedince karayoluna fırladı. Bir anlık dalgınlıkla kendisini karayolunda bulan küçük çocuk, karayolunun sol şeridine kadar ilerledi. Bu sırada, Ahmet Ercan idaresindeki 53 DE 780 plakalı tır Trabzon istikametinden Rize istikametine doğru seyir halindeydi. Bisikletiyle tıra yandan çarpan minik Yusuf Duha, bir anda yere düştü. Şans eseri yaralanmayan ve kazadan kıl payı kurtulan küçük çocuk, korku içinde ayağa kalkarak yol kenarında bulunan akrabalarına doğru koşmaya başladı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar panik içinde koşmaya başlarken, tır sürücüsü uzun süre yaşadığı şaşkınlığı üzerinden atmaya çalıştı. Olay yerine 112 acil sağlık ekiplerinin çağrılmasının ardından Akçaabat Haçkalı Baba Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Yusuf Duhaka'nın bilincinin açık ve sağlığının yerinde olduğu öğrenirken, kontrol amaçlı tomografisinin çekildiği bilgisine ulaşıldı.